Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda mini, mini grafiklere değineceğiz. Excel'de grafik ekleme konusunu diğer videomuzda zaten e, değinmiştik. Bu bölümde ise e, görsel olarak e, veri setinize çok güzel bir özellik ekleyeceğiz. E, burada performans olarak mini grafiklerde e, tablomuzu daha etkili hale getireceğiz. Bunun için tabii ki e, satır veya sütun bazlı bu işlemi yapabilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim. Mini grafikte satır bazlı işlemler çok daha etkili olacaktır. Bu işlem için yine aynı şekilde e, Ocak için mesela G sütununa ekleyelim mini grafiğimizi veya F sütununa ekleyelim. Bu bölümde e, ekle menüsüne geri geliyoruz. Biliyorsunuz normal grafiği eklemek için grafik menüsünden eklemiştik. Hemen mini grafik içinde bir yan menü olan mini grafikler menüsünden ekliyoruz. Çizgiyle başlayıp, başlayıp diğerlerinin türlerini de deneyelim. İlk olarak çizgi grafiğine tıklıyorum. Bana iki farklı e, bilgi soruyor. İlki veri aralığımın hangi aralık olduğunu. İkinci olarak da mini grafiğin yerleştirileceği e, konum aralığını soruyor. Konum aralığım zaten belli. F sütununa e, ekleyeceğim. F iki e, hücresine ekleyeceğim. O zaman geriye bir tek veri aralığını seçmem kalıyor. Kenardaki seçim e, kutucuğuna işaretledikten sonra benden e, verilerin olduğu bölümü istiyor. Burada sadece sayıların olduğu bölümü yazıyorum. Gördüğünüz gibi işaretledim. B iki ile E iki arasındaki veriler, yani dört adet veri. B iki, D iki, C iki ve E iki, toplam dört adet veri. Daha sonra tekrar buradaki seçim butonuna tıklayıp tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi mini grafiğimizi oluşturdu. Renk ayarlarını da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı farklı renk tonlarında. Tabii şu anda biraz küçük olduğu için bu renk değişimini göremedik. Biraz e, sayfamızı kontrol tuşuyla büyütelim. Tekrar grafiğe tıklıyorum. Tasarım menüsüne geliyorum. Renk seçimimi değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi grafik buradaki genel eğilime göre hareket ediyor. bir altmış beşten yedi otuz bire çıkıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra sıfır on sekize düşüyor. Eksi sıfır on sekize. Daha sonra ufak bir yükselişte bir nokta seksen sekize yükseliyor. Peki diğer satırlar için işlemimiz ne olacak? Tek tek böyle eklememize gerek kalmayacak. Bu e, oluşturmuş olduğumuz grafiği kopyalıyorum. Ekleyeceğim olan diğer sayfaları, diğer satırları seçiyorum ve yapıştırıyorum. Otomatikman bütün grafikleri oluşturuldu. Tabii ki e, konumuzdaki ve verilerimiz e, enflasyon oranı olduğu için buradaki TÜFE ve üfe oranları birbirine paralel olarak gidiyor. Grafikler çok ufak farklılıklarla da olsa hemen hemen aynı şekilde oluştu. E, Aralık ayında çok bir değişim olmadığı için dümdüz şekliyle çizdi. E, aynı şekilde bu işlemi e, sütunlar için de yapabiliriz. Bir tane de sütuna örnek verelim.
Daha sonra türlerini göreceğiz. Sütun grafiğinde B'nin hemen ortalamanın altındaki bölüme yerleştirsin. Ekle menüsüne geliyorum. Bu sefer sütun grafiği oluştursun. Hemen veri alanını seçiyorum. Ortalamayı dahil etmeyeceğim. Daha sonra yerleştirileceği yer zaten B on beş. Tamam'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi mini grafiği buraya oluşturuldu. Biraz da Equalizer'a benzedi. Kopyalıyorum. Diğer üç sütuna da aynı işlemi yapıştırıyorum. Ve grafiklerini otomatikman oluşturuldu. Ee, son bir seçenek daha var. Ona da bir deneyelim. Nasıl göründüğüne bakalım. Herhangi bir grafiğe tıklıyorum. Daha sonra tasarım bölümüne geliyorum. Ee, türünü değiştireceğim. Kazanç kayıba getiriyorum. Gördüğünüz gibi burada kazanç kayıp yani sıfır noktasına göre e, hizalayarak e, buradaki grafiği oluşturuldu. Farklı renk seçimleri de olabilir. Yine aynı şekilde kopyalıyorum. Diğer sütunları seçerek yapıştırıyorum. Ve işlemim tamamlandı. Grafiği otomatikman oluşturuldu. Tabii ki normal grafik gibi ayrıntılı bir bilgi vermiyor ama kabataslak e, buradaki değişim yönünü bize e, bir bakışta gösterebiliyor. E, özellikle çizgi grafiğinde bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Tekrar satır grafiğine geçelim. E, buradaki değişimi, e, artış ya da azalış durumunu hızlı bir şekilde e, görmemizi sağlayan yararlı bir araç olduğunu düşünüyorum. E, grafikle ilgili olarak bu şekilde iki bölümle grafiği de tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.